Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye 2024'te ABD'nin önceliği olacak, 100 milyar dolar konuşuluyor. Değerli izleyenler, AmCham Türkiye'den yapılan açıklamaya göre AmCham Türkiye, üyesi olan ABD'li şirketleri Bodrum'da düzenlediği etkinlikte bir araya getirdi. Buluşmada iki ülke arasında 200 yıla yakın geçmişi bulunan ve her geçen gün gelişen ticari ilişkilerin daha da büyümesi için daha çok çalışma yapılması mesajı öne çıktı. Açıklamada görüşlerine yer verilen AmCham Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı Turnaoğlu, Türkiye-ABD arasında geçmişi uzun yıllara dayanan güçlü ilişkinin dünyadaki en önemli ve köklü stratejik ilişkiler arasında yer aldığını ve ikili ekonomik ilişkilerinin 2023'ün ilk yarısında da ivme kazanmaya devam ettiğini belirtti. Turnaoğlu, bu hedefimiz doğrultusunda Türkiye ve ABD arasındaki ticaret hacminin 100 milyar dolar düzeyine ulaşmasına katkı sağlamayı sürdürüyoruz. ABD hükümetinin en önemli ticari etkinliklerinden olan Trade Winds 2024'ün 15 Mayıs'ta Türkiye'de gerçekleşecek olması da bu yeni dönemin en dikkat çekici göstergelerinden biri. Tankut Turnaoğlu son 12 ayda Türkiye-ABD arasındaki ticaret hacminin 31,3 milyar dolar düzeyinde gerçekleştiğini bildirdi. Ülkemizde bulunan Amerikan şirketlerinin bir bölümü Türkiye'yi bölgesel bir merkez olarak konumlandırıyor. Ayrıca Türkiye yetenek yönetimi açısından da önemli üstünlüklere sahip. Bu önceliğimiz kapsamında 2 yıldır sürdürdüğümüz Global Turks adlı projemizin bulguları da Türkiye'de yetişen ve daha da yönetici rollerinde görev alan 1000 Global Türk'ün yetenek haritasını ortaya koyuyor. Türkiye'nin büyük zorluklar karşısında dirençli ve kararlı olmaya devam edeceğini biliyorum. Bu nitelikleri Türkiye dünyanın pek çok yerinden farklı kılıyor ve ABD Dış Ticaret Müsteşarlığı'nın Trade Winds 2024 için Türkiye'yi seçmesinin sebepleri arasında yer alıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.